Diş çürüğünün dişin merkezinde bulunan sinir dokularına ulaşması ve sinir dokusunun enfekte olması sonucu diş ağrısı meydana gelir. Bu durumda artık sadece bir dolgu yapmak yetmez. Dişin kanalı içindeki dokuların temizlenip bu bölgenin özel dolgu maddeleriyle doldurulması, yani kanal tedavisi yapılması gereklidir. Yine çürüğün ilerlediği, derinleştiği, ağrı yaptığı durumlar dışında e, apseli dişlerde de e, kanal tedavisi e, gerekli durumlarda uygulanabilmektedir. Kanal tedavisi sonrası e, ağrı olabilir. Çünkü herkesin e, dişinde meydana gelen e, iltihabi durum farklı seviyelerdedir. E, bazı kişiler kanal tedavisi sonrası e, süreçte ağrı yaşam, yaşayabilirken bazı kişiler ağrı yaşamamaktadır. E, ayrıca kanal tedavisi sırasında kullanılan e, enstrümanlara ve e, kullanılan e, malzemelere bağlı olarak da e, bazı hastalarda ağrı gelişmesi normaldir. Kanal tedavisi sonrasında ağrının giderilebilmesi için e, gerekli durumlarda tekrar hekimin ziyaret edilmesi veya bizim önerdiğimiz e, ilaçların kullanılması e, gerekmektedir.